Merhabalar, gündemdeki her 5 haberden ikisi hatta 3'ü emekli maaşları ile ilgili ki nasıl olmasın en düşük kira 15'ten başlarken en düşük emekli maaşı hala 10 bin lira. Şimdi Temmuz enflasyonunun açıklanmasıyla belirlenen memur ve emeklilerin zamlı maaşları da gelecek hafta hesaplara yatmaya başlayacak ve zamlı maaşın 10.000 TL'nin altında kalan emekliler için de yeni düzenleme geliyor biliyorsunuz ki ve AKP yönetiminin yaptığı hazırlık çalışmasında son kararı tahmin ettiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan verecek. Ve bu düzenlemenin gerçekleşmesi için de bir yasa gerekiyor ve bu yasa çalışması da mecliste yürütülüyor. Bunu da ifade edelim. Gelecek günlerde kesin rakam açıklanacak, yani belli olacak. Şimdi SGK uzmanı Özgür Erdursun da Halk TV canlı yayınında korkunç bir hesap yaptı. Özellikle 12.000-12.500 TL aralığında bir rakam olacağını düşünüyorum dedi en düşük emekli maaşlarına ilişkin, yani gelecek düzenlemeyle beraber. Ve Erdursun, hükümet erken seçim yokken hükümette erken seçim konuşuluyor. Büyük ihtimalle bir düzenlemeye gidecekler. 12.000-12.500 TL aralığında bir rakam olacağını düşünüyorum. Ancak bu da yeni bir problem yaratacak diyor ve sözlerini şöyle sürdürüyor. Daha yüksek primle çalışmış ve daha yüksek prim günü olan kişi de 12.500 TL alıyor. 6.500 TL hak etmiş kişiyi de siz 12.500 TL vereceksiniz. Her geçen artışla beraber en düşük aylık alanların sayısını arttıracaksınız. Öyleyse yatırılan primlerin ne önemi var? Şu anda Türkiye'de iğneden ipliğe her şey gerçek değerini buldu. Emekli aylıkları hariç diyor. İstediğiniz kadar oransal artış yapın, hiçbir işe yaramaz. 2008'de hesaplama sistemi değişmeseydi TÜİK'in verilerini bile doğru kabul etsek bugün en düşük emekli aylığı 31.800 TL olacaktı. İki problemimiz var: hesaplama sistemi ve TÜİK diyor Özgür Erdursun yapmış olduğu açıklamada. Şimdi 2008'de ne oldu? Onun da aslında bir hatırlatmasını yapayım sizlere. Yani AKP hükümeti 2008 yılında emekli maaşı hesaplama sistemini değiştirdi. Ve aylık bağlama oranı, yani abo dediğimiz bu %60 küsürlerden %30'lara indirdi AKP hükümeti ve emekli maaşları da sefalet ücretlerine bu yaşadığımız yıllarda o yüzden dönüştü diyebiliriz. Aynı zamanda emekli maaşlarına ilişkin dedim ya, her 5 haberden 3'ü gerçekten emeklilerle ilgili. Bugün aslında muhalefet partileri de hem DEM Parti hem de CHP ve partilerin genel başkanları da emekli maaşlarına yönelik sert ifadeler kullandı. İktidarın yani zam ve seyyanen zamdaki aslında bu tutarlı tırnak içerisindeki yaklaşımına ve Özgür Özel özellikle bir çağrıda bulundu.
Bu akşam saat 21'de ayağa kalk Türkiye dedi Özgür Özel. Eğer zam istiyorsan, emekliye zam istiyorsan, asgari ücrete zam istiyorsan ışıkları yakın ve kapatın dedi.
Madem ayağa kalktınız, Türkiye'yi ayağa kalkmaya davet ediyoruz. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Türkiye, bu akşam saat 9'da ayağa kalk. Evlerinde yanan ışıkları, eğer zam istiyorsan, emekliye zam istiyorsan, asgari ücrete zam istiyorsan, çaya, buğdaya, Malatya'nın kayısısına, eğer bundan sonra fındığa, darıya, üzüme, narenciyeye fiyat istiyorsan, asgari ücret artsın, emekli maaşı bir asgari ücret olsun diyorsan, bu akşam 9'da başlıyoruz. Işıkları yakın, ışıkları kapatın. Uzaydan görülecek.
Vallahi kim ne derse desin, kim ne derse desin derken Özgür Özel'den bahsetmiyorum. Hükümet yetkililerinden, iktidar yetkililerinden kim ne derse desin. Kendilerine gelince musluklar kısılmıyor. Tuvaletlere Hazine ve Maliye Bakanlığı işte tedbir, işte tasarrufları genelgesi içerisinde değil diyerek 23 milyon TL harcayabiliyor. Biliyorsunuz Beştepe'nin masrafları sürekli İçişleri Bakanlığı'na bağlı Emniyet Müdürü'nün verileriyle her gün ortaya çıkıyor. Korkunç rakamlar dönüyor ama emekliye, işçiye, emekçiye gelince hemen musluklar kemer sıkma politikası deniliyor. Valla bugün dediğim gibi eğer yani bu iktidar olmasaydı belki de az önce ifade ettiğim gibi en düşük emekli maaşı 31.800 TL'ydi yani. Bu konularda siz ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.